Merhaba arkadaşlar, 100 tane odun kıracağız inşallah, biraz uzun sürecek. Hemen bir sağa sola bakınalım ne var ne yok. Hava da mis gibi hehe. Önümüzde fidan ve çubuklar var. Tam toplarken bir de elmaya denk geldik. Harika görünüyor. Neyse, işimiz gücümüz var, işe koyulalım hemen hızlıca. Böyle olacak gibi değil, kendimize tahtadan bir balta falan yapalım bari. Lan ben neden taş ile yapmıyorum? Şansımız yaver gitti, hem kömür hem de taşı hızlıca bulduk. Aletlerimizi taşa çevirelim ve taş devrine geçelim ha ha ha. DJ ver müziği. İşimiz bitti, evimize geldik fakat yatak yapmayı unuttuk. Sabah olmasını bekleyeceğiz artık. Kaç odun oldu sayabildiniz mi?